Merhaba yeniden. Elimde olmayan sebeplerden dolayı yine bir uzun es yaptık. İş yerim taşınması ve özel ev taşınmalarından dolayı bir de tabii ardından Türkiye'deki o talihsiz depremin de girmesiyle bizi üzüntüye boğdu. O durumda zaten psikolojik olarak da müsait değildim ders vermeye. Bir sürü acılar yaşandı ülkemizde. Maalesef biz de burada çok üzüldük. Göçüp gidenlere rahmet diliyorum. Kalanların acılarını yüreğimizde hissediyoruz. Yardım etmenin, kampanya katılmanın dışında elimizden başka bir şey gelmedi. Herkese sabır diliyorum. İnşallah bir daha böyle bir şeyle karşılaşmayız. Arkadaşlar, şimdi önümüzdeki günlerde değişik nota kümeleriyle gelecek türkülerin bir altyapısı oluşsun diye notaları süsleyerek çalmak. Karar sesim Si olacak burada. Kısa bağlamada örnekleyeceğim. Şurada kümeleri bir hatırlayalım. Bir dörtlük, bir vuruşluk ve ikiye böldüğümüzde iki tane sekizlik çıkıyordu. Bunları da böldüğümüzde dört tane 16'lık ve 32'likler. Buradaki vuruş nasıl oluyordu? Bir dörtlüyü süslemesiz çalarsak 1, 2, 3, 4, 1 vuruyoruz, 3 boş geçiyoruz. Sekizliğe böldüğümüz zaman 1 boş, 3 boş, 1 boş, 3 boş. Sekizliği ben aynı telde icra ettiğim zaman yukarıdan alınmasını tavsiye ederim. Tabii yine de eğer ritminiz sağlam ise aşağıdan yukarı da alabilirsiniz. Bu tabii türkülerdeki notasyon yazım sistemine de bağlı bir durum söz konusu. Burada 8'leri böldüğümüzde de 4 tane 16'lık çıkıyor. 4 tane 16'lığı bir aşağı bir yukarı, bir aşağı bir yukarı vuruyorduk. Daha sonra bölündüğünde 32'likler çıkıyor. 3 çizgi var ve 8 tane oldu. Bunu da icra biçiminde, yani şu duruma göre, bu tabloya göre çarparak alıyoruz. Bir vuruş çarp 2 çarp 3 çarp 4 çarp, şöyle ok işaretlerinin sadece başlarıyla gösterilir. Gövdesi çarpılarda gösterilmez. Tabi aynısını tezene de yapabiliriz. Hızımızı biraz yükselterek şurada 1, 2, 3, 4, burada 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4 diyerek iki katına çıkararak da aynı işlemi yapabiliriz. Şimdi şurada işaret var. Görüyorsunuz bir deniz dalgası şeklinde. Eğer notaların üzerinde böyle dalga konulursa yazılış ve icra biçimi. Şimdi birçok nota yazan kişiler yani kısa yoldan bunları bu şekilde işaretlerle de yazılış ve icra şeklini anlatarak da tarif etmişlerdir. Ben de bunu sizinle paylaşmak istedim. Sonra ne yapıyorduk? Bir dörtlü, bir vuruşlu vuruyorduk. Kendi içinde dörde bölüyorduk. Bir boş, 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 bir boş, boş, boş. Şimdi süslemeli çalarsak çekme ve çarpma. Yani solü vuruyoruz. Deyim bağı varsa üzerinde. Geri kalan 3 notayı çarpma ve çekerek. Çarpma yukarıdan aşağı, aşağıdan yukarı, yukarıdan aşağı şekilde izah ediyor. Komşu ses dedik. Şimdi sol olduğu için la bemolle süslüyoruz. Bu mi de olabilir. Mi olduğu zaman da fa ile süslüyoruz. Hep yan komşu seslerle, yarım seslerle, tam seslerle, kromatik, tam, yani bir sürü her yerde de bu işlemi yapabiliriz. Şimdi bu duruma bakıldığında şuradaki durumda bakın bir sekizliği buradan almış oldum. Şuraya koydum ikinci kümemiz ve aşağıdan da iki tane 16'lık alıp onu da buraya koyduk ve yeni bir dörtlük nota kümesi oluşturduk. Burada çalım tarzı nasıl oluyor? Sekizliği yukarıdan boş 16, 16 birimini alıyoruz. Tam tara diyebiliriz. Şimdi eğer üzerinde dalga işareti yok ise normal bu şekilde icra edebilirsiniz. Süslemeli çalmak istiyorsanız yazılışı böyle, icrası bu şekildedir. Yani ne oluyor? Solü vuruyoruz. Sol burada dörde bölerek sol la bemolle süsleyerek ardından 16'lıklar yapıyoruz. Burada dikkat edersek 16'lıklar burada arkadaydı, burada öne geçti, 8'li arkaya geçti. Süslemesiz görüldüğü gibi 1, 2, 3 boş, 1, 2, 3 boş. Üzerine dalga işareti gelirse buradaki görüldüğü gibi yazılış ve icra şekli. Sol, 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 la, burada la, sol, sol, la, sol, la şeklinde çarparak ve çekerek. Şimdi bunu bir de pratikte si bağlama kararında görelim. İki tane video yaptım. Biri la bağlamayla, biri si bağlamayla. Genellikle arkadaşlar istiyorlar bunu çünkü bazı insanların sadece uzun saplı bağlamalar olduğu için bağlama, o yüzden benimle birlikte çalışma yapsınlar diye o şekilde bir uygulama yaptım. Bu arada Si bağlamamın telleri yeni.
Daha tam oturmadı. Şimdi birinci çalışmamıza bakalım. Birinci çalışmamızda ne vardı? Sol. Sade çalarsak ok işaretleri vuruş istikametini gösteriyor. O yüzden tezeneyi göstermiyorum. Şimdi sol diyor. Solü vuruyoruz, 4'e kadar çalıyoruz. Yalın hali. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Eğer dalga işareti üstüne gelirse solü ne yapacağız? La bemolle süsleyeceğiz. Hemen şu la olduğuna göre bu da bemol şu. Tabi bu hızlandığı zaman bu mi'de de yapabilirsiniz. Fa sol'de de yapabilirsiniz. Sol la'da da bakın daha bam telim tam oturmamış. Haftaya kadar oturur. Evet. Ne demiştim? İstediğiniz sesle yapabilirsiniz. Burada la'yı vurduğunuzda si bemol'da. Bu şekilde do'da, la, her yerde de bu uygulamayı yapabilirsiniz. Ne yaptık? 4 tane 16'ya bölerek, çarparak, çekerek süsledik. Şimdi buraya gelindiğinde ikinci çalışmamıza yalın hali yukarıdan boş, yukarıdan aşağıdan. Ne diyor? Sol, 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 sol. Yani 1, 3, 4. 1, 3, 4. İşaretsiz varsa üzerinde ne yapıyoruz? Sekizliği aşağıdaki gibi çalıyoruz. Bunu bütün perdelerde inişli çıkıcı gamlarda da kullanabilirsiniz. Gam demek yukarıdan aşağı çıkıcı gamdır. Aşağıda gidince de inici gam deriz. Sanırım burayı da anladık. Şimdi buraya geçince ne yaptık? 16'lar öne geçti. 8'li birim arkaya geçti. Burada da aynı uygulamanın tersi. Yalın hal vuruş şekli 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4 boş geçiyor. Süslemeli hali sol, sol. Bu şekilde bütün perdelerde bu uygulamayı yavaştan hızlıya doğru uygulayarak kendinizi geliştirebilirsiniz. Çünkü önümüzdeki günlerde dediğim gibi Bu kümelerle oluşan türküler paylaşacağım. Orada da tabii kısaca da olsa izah etmeye çalışacağım. Bu arada bir de maalesef reflü dediğimiz bir rahatsızlık çıktı bende. Yememe içmeme dikkat etmem gerekiyor. O yüzden sizlere türkü okuyamıyorum. Ses kısıklığı, gerçi bir aydır yaptığım bir diyetle epey düzeldi. İnşallah önümüzdeki günlerde türkülerle açıp türkülerle kapatmayı düşünüyorum. Bazı videosuna göre, duygumuza göre. İyi çalışmalar. Tekrar buluştuğumuz için sevinçliyim. Sabırlı olun, düzenli, disiplinli çalışırsanız başarırsınız. Birkaç mailler de geldi. Onları da önümüzdeki günlerde sizlerle isteklerinizi yerine getireceğim. Görüşmek üzere.